Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bomba bir video geliyor arkadaşlar. Dün biliyorsunuz PKXD hakkında konuşuyorum diye bir video çekmiştim. Hatta yana koyarım, izlemeyenler izler. Öyle bir video çekmiştim arkadaşlar ama o videoda halimin olmadığını söylemiştim. Çünkü arkadaşlar geceydi, yani gece çekiyordum. Şu anda da gece ama şu anda bütün şeyimi topladım. Heyecanımı, cesurluğumu, böyle şeyimi. İşte böyle şu anda gayet iyiyim arkadaşlar. Ve gayet bombayım şu anda. Umarım siz de bombasınızdır ve bugün gerçekten bomba bir video gelecek. Şimdi diyorsunuz ki abla çok uzattım, videonun konusu ne? Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün takas yapalım part 4 sanırım. Part 4 sanırım, yani tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım part 4 işte. Takas yapalım part 4 çekeceğim arkadaşlar. Yani bugün takas yapacağız. Ve şu anda gördüğünüz bebek pamsı güzel bir şey satmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman uzatmadan partimize gidelim. Şimdi tamam, şuradaki gördüğünüz Love'nin partisine gitmeyi deneyeceğim.
Görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa!
Evet, şükür birinin partisine gittim. Az önce bir sinir krizi yaşamış olabilirim. Ama şükür birinin partisine geldim arkadaşlar. Evet. Evet, az önce bir oyunun bug'a girdi. Şimdi gelmiş bulunmaktayız partimize ve çok güzel şeylerin olduğunu söyleyemem aslında. Bakacağım. Ya şimdi tam olarak bir şey diyemiyorum ama güzel şeyler yok ya. Sadece birinin botosu var. Tamam, birinin botosu var. Onu kabul ettim. Bakıyorum. Ama işte bebek zaten bebek lan. Ay konuşamıyorum. Bebek boto bile olsa zaten vermem. Çünkü bebek boto, yani o videoda söylediğim gibi boto gelebilir. Evet. Boto gelebilir. Şimdi Zeynep oyunda YT'ye bir takas atmak istiyorum. Zeynep oyunda YT takas atma. Arkadaşım olmak ister misin? Hayır. Zeynep oyunda YT takasımı kabul et. Zeynep oyunda YT. Zeynep oyunda YT. Vallahi seni gebertirim. Ha. Evet bak. Vallahi seni gebertirim deyince oluyor arkadaşlar. Bir neyini istiyorum. Üzgünüm. Ay şunu vereyim, üzgün müsün gör. Arkadaşlar yani böyle kişilere böyle Allah Allah hemen böyle bir dakika şey diyeceğim arkadaşlar.
Üzgünüm. Çünkü arkadaşlar yani ben de böyle yapan kişilere gıcık oluyorum. Üzgünüm deme yani. Başka bir şey verebilirsin. Ben senden onu istemedim ki. Onu istediğimi nereden biliyorsun? Ben senden başka bir şey isteyeceğim belki. Hemen <gasps> arkadaşlar. Özel mavi kirpi. Bir Joker sadık dost diyorum takası. <gasps> Özel mavi kirpi. Şaka mı? Arkadaşlar dur. Özel mavi kirpi hemen almamız lazım bundan, bu kişiden. Bir dakika, ilk başta soralım. Hangi sadık dostu istiyorsun? Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Üzgünüm. Hangi sadık dostu istiyorsun? Var mı? Boto deme ya. Boto deme. Evet şu anda arkadaşlar sesim gelmiyorsa yemin ederim çıldırırım. Çığlık atarım. Hangi sadık dostu istiyorsun? Bir dakika bir düşün ama vermeyeceğim arkadaşlar. Bu arada sadece bir bakıp bir fotoğrafını çekmek istiyorum. Evet bakın verdi. Şimdi fotoğrafını hemen alalım. Ay bir de düşünüyor ya. Allah'ım ya Rabbim bir de düşünüyor. Zaten reddedeceğim. Neyse arkadaşlar. Şu anda sesim gelmiyorsa bu arada ben burada bir çığlık atabilirim. İnşallah sesim geliyordur ya. Sesim geliyor mu? Aşağı geliyordur. Neyse bir takas attı. Bakacağım şimdi. Mavi kirpi verdi ya. Özel özel. Özel. Neyse arkadaşlar şu anlık yani burada wow'luk bir şey yok. Bu yüzden ben başka partiye gidip geliyorum. Evet arkadaşlar partiye geldim. Bak Love'nin partisine geldim az önce gitmeye çalıştığım kızın partisine. İnşallah sesim geliyordur. Şu an ne olur sesim gelsin ya. Az önce mikrofon kullanılmıyor diye bir şey dedi ama lütfen sesim gelsin arkadaşlar. Evet labirent gibi yapmış arkadaşımız evini. Burada biri var. Şuradan gideceğim. Yo. Arkadaşlar ya böyle labirent yapan kişilere gıcık oluyorum. Şu an parti... Lan. Ay tövbe.
Arkadaşlar lan sıkıştım. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oh tövbe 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 tövbe. Tamam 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 tamam. Ay az önce bir sıkıştım. Arkadaşlar bakın şuradalar. Evet şuradalar, gördüm, tamam. Ama buradan gidilmiyor. Şuradan gidiyor. Evet arkadaşlar buradan gidiliyor. Buradan çıkabilirsek evet geldik. Güzel bir partiye benziyor. Bu yüzden hemen bebek Pumps lan. Ay bir anda Pumps'ım yok zannettim. Evet burada. Şimdi bakıyorum. Night takas attı. Bakalım ne verecek. Binek Noro. Vallahi ben sana Joker sadık dost vereceğim. Gözlük panda isteme benden. Evet birisi Joker sadık dost diyormuş. Hemen ona takas atalım arkadaşlar. Ay, az önce dediğimi aldırmayın. Yani şurada bir kız bir şey yazıyordu. Hatta ben orayı birazdan şey yaparım, sansürlerim. Bir şey yazıyordu orada çünkü bir şey yani işte siz şey yapmayın ona. Neyse evet biri takas attı ama ben ona takas attım. Joker sadık dostu aldı. Doğaycı var mı? Birlik ayıcı var mı? Birlik ayıcı. Ne diyeceksin? Bende yok. Git o zaman kardeşim. Bakın arkadaşlar şurada bir şey yazıyor ya, o yüzden ben orada tövbe dedim. Siz şimdi benim o kişi şeye gitti işte, boş verin. Ben o yüzden dedim yani öyle bir şey. Evet. <gasps> Çıktık çıktık. Ay. Joker sadık dost. Hadi ya. Hayır tabii ki de Pumps vermem. Şuralara çıkmak istiyorum. Hatta çıkmıyorum. Orada birinin şeyi var. Birinin daha Pumps varmış gördüğüm üzere.
Evet. Ay biraz sessiz konuşuyorum yani, videonun başında bombaydım ben. Niye sessiz konuşuyorum bilmiyorum arkadaşlar. Siz bana aldırmayın. Neyse. Zeliha ay kabul etmeden. Neyse. Arkadaşlar neyse. Bugün kaç kere neyse dedim bilmiyorum. Neyse. Lan boş verin ya. Neyse arkadaşlar, video biraz aşırı uzadı. Yani 9 dakikadan fazla oldu. O yüzden şey yapacağım. Birazdan bitiririm. Evet arkadaşlar, video aşırı uzun olduğu için burada kapatmak zorundayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.